Dağlıların öyküsüdür bu. Yörük ve Türkmenlerin öyküsü. Bu öykü Bursa'dan bakınca dağın ardında kalan resmin adıdır. Orhaneli'nin, Keles'in, Büyük Orhan'ın, Harmancık'ın resmi. Orhaneli kilit rol üstlenmiştir Bursa'nın fethinde. Eli değmiştir Orhan Gazi'nin. Keles'in yaylaları yazlık olmuştur beyliklere. Otağlarını koca yaylaya kurmuştur sultanlar. Büyük Orhan'ı Adrianus kursa da Orhan-ı Kebir adını koymuştur Yörük obaları. Harmancık dahi diğerlerinden ayrı düşünülmemiş hiçbir vakit. Dört tepenin içinde çevresinden dört dere geçen ilçe. Onları anarken tarihi bilgi ve belgeleri ard ardına sıralamak imkansız. Haklarında etraflı çalışmalar yok. Görebilmek için eğri büğrü yolları aşmanız gerekir. Aralarında mesafeler olsa da dertleri aynı. Kimsenin yüzüne vuramazlar unutulmuşluklarını, vefakardırlar, cefakardırlar. Köklü bir medeniyetin mirasçıları olarak sevginin, hoşgörünün, bereketin sembolüdürler. Çocuklarını hala gelenek ve görenekleriyle büyütüp ahlaklandırıyorlar. Seslerinin rengi yanık türkü tadındadır. Ne birileri tutmuş ellerinden, ne ellerinden tutacak bir el aramışlar yıllarca. Kendi içlerine çekilip içten içe erimişler. Oysa onlar bu ülkenin en büyük şehirlerinden birinin içindedirler. Bir medeniyetin tohumlarına toprak olmuşturlar. Zaman aşımına uğramamış değerleri basmışlar bağırlarına. Alabildiğine sevecen, alabildiğine mütevazi, alabildiğine razı olmuşlar kaderlerine. Bundan tam yirmi beş yıl önce dağ yöresinin dertlerini dert edinen birkaç güzel insan yöreyi kucaklayacak, sorunlarına çare arayacak, çözüm önerileri üretecek. Özellikle Bursa merkezde dağ yöresini temsil edecek bir harekete imza attılar ve Dağ-Der koydular adını. Yardımlaşmaya, geleneksel değerlerini yaşatmaya, kültürlerine, folklorlarına sahip çıkmaya söz verdiler. Yükleri ağırdı, sorumlulukları ağır. Klasik dernekçilik anlayışının dışına çıkarak yörenin sorunlarını da güzelliklerini de gündeme taşımaktan çekinmediler. Günden güne büyüdüler. Nihayet Bursa'nın yükselen değeri haline geldiler. Dernek merkezinde olsun, Bursa'nın değişik merkezlerinde olsun, danışık geceleriyle, konferanslarıyla, kampanyalarla, kurdukları yörük çadırlarıyla, ikramlarıyla kaybolmaya yüz tutmuş bir geleneksel kültürün aynası oldular.
Dağ köylerindeki amatör kulüplere destek oldular, turnuvalar düzenlediler. Köylerin seslerinin daha iyi duyulması için dernekleşmede öncülük yaptılar. Dağ yöresindeki en önemli sorunun eğitim olduğundan yola çıkarak okumak isteyen öğrencilere burs verdiler. Dağ-Der olarak yaptıkları her organizasyon herkesin ve her kesimin takdirini kazandı. Salonlara sığmadılar, meydanları doldurdular. Şölenlerin, şenliklerin vazgeçilmez kültür elçileri oldular. Dağ yöresinin insanı yaklaşık yedi yüz yıldır kent yaşantısından uzakta, kültürünü, saflığını, özgünlüğünü, gelenek ve göreneklerini bugüne kadar muhafaza etmiştir. Bu insanların Bursa'ya geldiklerinde hem dinlendikleri hem alışveriş yaptıkları merkez Tahtakale olmuştur. Bugün hala Uludağ'ın arkasında yaşayan dağlılar Bursa'ya geldiklerinde Tahtakale'de buluşurlar. Dağ-Der, yöre kültürünün yaşaması ve geleceğe taşınması için bir hamle yaptı. Tahtakale'de yüz elli yıl öncesinin izlerini taşıyan bir bina satın aldı. O döneme ait eşine az rastlanır bir sivil mimari örneği olan bu binanın restorasyonuna iki bin dokuz yılında başlandı. Sadece Dağ-Der'in, Dağlıların değil, Bursa'daki birçok kurum ve kuruluşun desteğiyle restorasyonu tamamlanan bina, Dağ-Der Kültür Merkezi olarak yörenin kültürel ve folklorik anlamda tüm özelliklerini bağrında taşıyacak. Dağ-Der Kültür Merkezi olarak tüm Bursa'ya hizmet verecek olan bu binada yöresel kıyafetler, el emeği göz nuru takılar, yöre mutfağından yansımalar olacak. Dağ-Der Kültür Merkezi sayesinde pullu işlemeli oyalı yazmalardan, zeytin çekirdeğinden yapılan gerdanlıklara, kalaylı bakır kaplardan dığanlara, tahta kaşıklardan çuhaya kadar birçok somut değer geleceğe taşınacak. Burada ağırlanacak misafirler, danışıklar burada yapılacak. Sohbet, eğlence buradan taşacak Bursa'ya.